Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalımı bu videoyla keşfettiyseniz size ilk olarak kanalımdan bahsetmek istiyorum. Ben Almanya'ya master yapma amacıyla geldim ve burada master'a dair üniversite nasıl bulunur, nasıl başvurulur, hangi evraklar gereklidir, ne tür platformdan nasıl başvuru yapılır vesaire gibi bütün Almanya'ya dair eğitimle alakalı tecrübelerimi paylaşıyorum. O yüzden eğer aradığınız sorularınızın cevapları belki kanalımda mevcut olabilir. Diğer videolara da göz atmanızı tavsiye ederim. Bu videonun konusuna gelecek olursak da linkte de gördüğünüz gibi yaşam masraflarından bahsetmek istiyorum. İlk olarak konaklamayla başlamak istiyorum çünkü en çok bu soru soruluyordu. E doğal olarak da en çok merak ettiğiniz bu olması normal. Bir üniversite okumaya gideceksiniz yurt dışında ve kalacak yerinizin neresi olduğunu bilmiyorsunuz. O yüzden konaklamayı ilk ele almak istedim. Ee, gideceğiniz üniversitenin web sitesinden aslında e, yurtları bulabilirsiniz. Yani özel yurtlar olabiliyor e, ya da üniversitenin anlaşmalı olduğu yurtlar olabiliyor. Onlara başvuru yaparak yurtlarda kalabilirsiniz. E, bunun yanı sıra en çok tercih edilen paylaşımlı evler oluyor. W G dediğimiz açılımı Wohngemeinschaft. E, bu evlerde paylaşarak bir dairede kalıyorsunuz ve oda kirası ödüyorsunuz. Ee, örnek veriyorum, iki kişi kalıyorsunuz. Ee, bir odayı siz, bir odayı diğer arkadaşınız kullanıyor. Ortak olarak sadece mutfak kullanılıyor. Bunun farklı alternatifleri de mevcut ama çoğunlukla bu şekilde oluyor. Ee, ya da üç kişi kalıyorsunuz. üç kişi, üçe bölüyorsunuz her şeyi. Ama odalarınızın sadece tek kişilik kirasını veriyorsunuz. Ücretlerine gelecek olursak da bunun, e, ücretleri tabii ki bulunduğu konumuna göre, boyutuna göre, verdiği kaliteye göre değişiklik gösteriyor. E, minimumdan en maksimuma kadar aşağı yukarı bir fiyat verebilirim ama dediğim gibi evin her şeyine göre değişiklik gösterebilen bir şey bu. E, üç yüz üç yüz elli eurodan altı yüze kadar, yedi yüze kadar, e, başka farklı eyaletlerde mesela Bayern eyaletinde sekiz yüz euroya kadar da, e, çıkabiliyor bunların fiyatları. Bu tamamen sizin tercihinize, bulduğunuz evin, e, konumuna göre, işte imkanlarına göre değişiklik gösteren bir durum. Kiranızda neler dahil oluyor diye merak ediyorsanız su ve doğalgaz da kiraya dahil oluyor. Yani bu odanın ücretine dahil. E, sene sonunda hatta eğer bu belirlenen miktardan az harcadıysanız size geri ödeme yapılabiliyor. Ee, ama daha fazla harcadıysanız da siz onlara bir ödeme yapabilirsiniz. Böyle yüz yüz elli euro civarında olabilir, değişebilir. Bunun yanında elektrik ücreti var. Elektrik ayrı oluyor. Eve bir fatura geliyor. Bunu yine evcek paylaşımlı evde kaldığınız insanlarla birlikte bölüşerek ödüyorsunuz. O da otuz beş kırk değişir tabii ki. <laughs> Ee, gelen faturayı da birlikte bölüşerek ödüyorsunuz. Ee, diğer bir yaşam masraflarından birisi internet. Yani hepimizin hayatında artık olmazsa olmazımız öğrenci olarak da tabii ki. Ee, internet için aşağı yukarı genelde insanlar aylık, e, yirmi euroluk bir paket, yirmi euroluk bir internet paketi yaptırıyor evlerine. Ee, Ona da yirmi, belki yirmi beş, yani hızı arttığında daha da fazla ödenebilir ama benim en çok gördüğüm genelde herkesin ödediği yirmi euro civarındadır. Buraya da not aldım bu arada anlatacaklarımı madde madde unuttuğum olmasın diye. İnternetin haricinde de diğer bir yaşam masraflarından bir tanesi burada herkesin ödemekle yükümlü olduğu R T V vergi ücreti oluyor. Evde kalan herkes mutlaka ödemek zorunda. Bu da aylık on yedi buçuk euroluk bir vergi oluyor. Radyo, televizyon, işte bilgisayar kullanımı için. İster kullanın, ister kullanmayın. Evinizde televizyon olsun olmasın. Bunu bütün evlerdeki herkes ödemek zorunda. Bu üç ayda gelen bir masraf oluyor aslında. Ama bunu ben, e, bir ayla böldüğümde on yedi buçuk euro da aylık böyle bir, e, vergi masrafı oluyor. Bunu evdeki kaç kişi kalıyorsanız yine o kişilerle bölerek ödeyebilirsiniz. Eğer tek kişi kalıyorsanız on yedi buçuğu vereceksiniz. İki kişi kalıyorsanız ikiye bölersiniz. E, üç kişi kalıyorsanız üçe bölersiniz. Yani bunu bir kere mahsus bir ev adına öde-, ödüyorsunuz. Bir diğer yaşam gideri ise ulaşım giderleri tabii ki. Ama şöyle bir avantaj var. Almanya'ya öğrenci olarak geldiğimiz için e, semesterlık biz burada bir harç ödemesi yapıyoruz. Dönem harcı. Üniversiteler ücretsiz ama sadece bir dönem harcı oluyor. Bunu zaten diğer videolarda anlatmıştım. Onların da linkini ekliyorum. Oradan bakabilirsiniz. <laughs> Ulaşım giderleri nasıl oluyor? Dönemlik ödediğimiz bu, e, harçların içerisine dahil oluyor. Yani biz dönem ödemesini yaptığımızda burada eyalette, e, bütün ulaşımdaki tren, otobüs, bütün bu eyaletteki şehirlerde bunları kullanabiliyoruz. Hatta, e, bunun bazılarında eyaletin dışındaki bazı şehirlerde dahil olabiliyor. Mesela N R W Nordwestfalen, e, Kuzey, Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde Hollanda'nın bir iki şehri de buna dahil oluyordu. Burada da ticket'ınızı kullanabiliyordunuz. Yani öğrenciliğinizde, e, oradaki şehirlere de, e, gidebiliyordunuz. Bu Hessen ve N R W için böyle ama Bayern eyaletinde bildiğim kadarıyla, e, semester har-, fiyatına, yani semester harç ödemesine ulaşımın dahil olmadığını duydum. Ekstra bir, e, bilet aldıklarını duydum bunun için öğrencilerin. Ama şöyle de bir şey var. Semester harç ödemesi oradakilerin biraz daha uygun olabiliyor bazı üniversitelerinde. Mesela ben orada bir Passau Üniversitesi diye bir üniversiteye gidecektim daha önce. Orayı araştırdığımda, e, semester ücreti, e, seksen beş euro gibi bir şeydi ve buna da o şehirde sadece ticket'ını kullanabiliyordun. Ekstra da bir eyalet içerisinde alacağın ekstra ticket'ı da yüz doksan mıydı yanlış hatırlamıyorsam o civardaydı. Yani bunları topladığında, a, yine de buradaki sömestr ücretlerinde eşitlenebiliyor. Hessen'de mesela okuduğum üniversitenin sömestr ücreti iki yüz yetmiş euro. N R W'deki okulun dönemlik sömestr harç ücreti ise üç yüz otuz küsürdü diye hatırlıyorum.
E, bu şekilde bunların avantajları var, dezavantajları var iki tarafında. E, Bayern'deki aldıkları o ticket'ı hangi bölgelerde kullanabiliyorlar tam bilmiyorum ama ekstra aldıklarına göre, e, yine Münih'te ve çevresinde kullanabildiklerini düşünüyorum. Ödediğiniz üniversitenin şehrindeki mutlaka ulaşımı, e, mut-, kullanabildiğinizi düşünüyorum. Yani benim gördüklerim şu ana kadar hep öyleydi. E, ama benim tavsiyem tabii ki yani bu eyaletlerde hani ulaşımını kullanabildiğiniz, bütün eyalette kullanabildiğiniz üniversiteleri, şehirleri tercih etmeniz daha iyi olabilir, daha iktisatlı olabilir, <laughs> daha avantajlı olabilir sizler için. E, bunun yanı sıra başka bir masrafa gelirsek, ulaşım giderlerinin haricinde sigorta ödemesi var. Mutlaka herkes sigorta yaptırmak zorunda ve bana göre bu pahalı. Sigorta için burada yüz sekiz euro ödemeniz gerekiyor. Yani aylık bir öğrencinin ödemesi gereken bu. seksen ile yüz sekiz arasında değişiyor. A O K'dan devlet onaylı, e, sigorta olması gerekiyor. Yani bunu da zaten A O K'dan yaptırabiliyorsunuz. E, bu da işte dediğim gibi yüz sekiz euro gibi bir miktar. Bu çok fazla. Ben bunun üzerine bayağı bir araştırma yaptım. Daha uygunluğu yapılabilir mi diye ve bundan muaf tutulabileceğini öğrendim. O videomun da detayına bakabilirsiniz. Nasıl yaptığıma, nasıl araştırdığıma. Hani buna bazı insanlar çünkü inanmayabiliyor, böyle bir şey olamaz. Kesinlikle herkes o fiyatı ödemek zorunda. Sigorta en önemli şey. Evet, sigorta, sigorta önemli ama, e, daha uygun fiyatları da yaptırabiliyoruz. Bunu da tabii ki onaylattırarak. E, dediğim gibi o videoya linkten ulaşabilirsiniz. Bu sigorta meselesini daha uygun fiyata yaptırabilirsiniz. Yani otuz dokuz doksan gibi bir fiyata da yaptırabilirsiniz. E, bunun yanı sıra başka ne not almışım? Bir diğer yaşam masrafına gelirsek de tabii ki telefon ücreti. Burada bir hat almak zorundayız yaşarken. E, telefonlarda da yani hatlarda da Lidl, Aldi gibi marketler var. Oranın hatlarından uygun fiyatlı, böyle içerisinde yine interneti olan, e, bir hat alabilirsiniz. Onların da fiyatı yaklaşık on iki on üç euro falan. İçerisinde üç ya da altı gigabaytlık bir hat alabilirsiniz. Bunu da bu şekilde hallediyoruz. Ee, bunun yanı sıra bir diğer masrafsa eğlence masrafı. Şu an koronadan dolayı tabii ki yani bunlar yapılamıyor ama normal zamanda olsa hani geçtikten sonra ümit ediyorum. Ee, eğer geldiğinizde burada bir yerlere gitmek istediğinizde, işte bir kafede, bir restoranda yemek yediğinizde, e, fiyat on euro. Hatta bunu içecekle birlikte hesap edersek de on beş euroya kadar bulabilir. E, bu da sizin tamamen kendi tercihinize kalmış bir şey. Aylık, ayda kaç defa gidersiniz bilemem. Bunu kendiniz hesaplayabilirsiniz. Ya da bir kahve içmek için işte dışarı çıktığınızda bir kahveyi üç buçuk euro hani minimum. Minimum iki doksan olur belki ama Ee, yani aşağı yukarı üç buçuk euro verirsiniz bir kahveye de burada. Ee, bu da tabii yine sizin hesaplayacağınız bir şey. Eğlenceyi de buna eklemek istedim. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Eğer unuttuğum bir şeyler varsa yorumlarda da belirtebilirsiniz. Umarım videom faydalı olmuştur. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı, beni sosyal medyadaki hesabımdan takip etmeyi de unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.